Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan'ın küstah paylaşımına Türkiye'den yanıt geldi. Yunan Göç ve İltica Bakanı Notis Mitarachi'nin sosyal medya paylaşımı, Türkiye ve Yunanistan arasında ipleri bir kez daha gerdi. Mitarachi'nin paylaşımına İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı sosyal medyadan sert tepki gösterdi. Yunan Göç ve İltica Bakanı Notis Mitarachi, Twitter hesabından yaptığı paylaşımla iki ülke arasında gerginliğe neden oldu. Mitarachi, çıplak göçmenlerin olduğu bir fotoğrafı paylaştı ve Türkiye'nin sınırda kurtardığımız doksan iki göçmene karşı tavrı medeniyet adına bir utançtır. Ankara'nın olayı araştırmasını ve nihayet Avrupa Birliği ile sınırlarını korumasını bekliyoruz, ifadelerini kullandı. Çataklı'dan sert tepki. Yunan Bakan'ın küstah paylaşımına İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı'dan sert tepki geldi. Çataklı, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi: Türkiye ile ilgili tek bir insan hakları ihlali bulamadığınız için kendi yaptığınız zulmün fotoğrafını Türkiye yapmış gibi göstermeye çalışıyorsunuz. Manipülasyonlara, sahtekarlığa ayıracağınız vakti insan haklarına uymaya harcayın. Hadi, zor değil, biraz medeni olun.